Gel. Gel. Gel.
Her rengi var. İşte beyaz krep.
Dün indirime girdim. Sevgililer Günü'ne özel bir günlük bu. Buranın şey ya, maskotu. Dombili ilk e, dükkana girip çıkmaya başladığında e, başka esnaflar mesela daha böyle işte kaplarda balık kafası, işte ne bileyim tavuk, köfte tarzı yemekler veriyordu. E, ama onun için zararlı olduğunu bunların öğrendik. E, hani olmaması, yedikçe daha kilolu hale gelebileceği, kuru mama ve suyla beslenmesinin onun için en sağlıklı olduğu söylendi. Ondan sonra düzenli olarak kuru mamayla, e, ara ara işte diyet kısır yaş mamalar tarzı mamalarla beslenmesini gerçekleştirdik. Birkaç daha gene müşterimiz aynı zamanda onun burada sürekli olduğunu bildiği için dönem dönem onlar da onun özel mamasından, kendi mamasından onlar da bize destek veriyor. Bir komşumuz köfteci, bir komşumuz pideci. Müşteriler de şimdi kilolu görünce oraların müşterileri ister istemez hani şey işte ya kıymalı pideden kıyma veriyorlar ya köfte veriyorlar. Hani çok fazla diyet uygulayamıyoruz. İstisnasız her gün uğrayıp Dombili'ye bakan kişiler var. Hani benim müşterim olmasa bile hani bir gün orada görmediklerinde hani buradaki şişko kedi nerede, Dombili nerede filan diye düzenli olarak soran insanlar var.
Bir tane kedisi olana gösterir.
Dombili iki üç yıl önce tekrar bakmıştık. Biraz kan değerlerinde şeker yüksekti, kolesterolü biraz yüksekti. Şu an biraz daha eskiye oranla daha iyi ama bazı değerleri yine sınırda. O yüzden biz esnaflarımızdan veya bölge halkından, Dombi'nin bakıldığı bölgedeki insanlardan Dombi'ye ekstradan dışarıdan mama vermemelerini öneriyoruz. Zaten onun bakımıyla ilgilenen arkadaşlar var orada, özel mamalar kullanıyorlar. Lütfen ekstradan dışarıdan yemek artıkları, kıyma, nitrat, farklı şeyler, böbreklerine zarar verecek şeylerden kullanmasınlar. Dombi bu şekilde yani çok daha iyi. Çok fazla yedirerekten kediler hiçbir zaman doymaz. Hiçbir zaman doyduklarını hissetmezler. Her zaman avcılığa hazır olduklarını hissederler. O yüzden yani ekstra sizden istiyor diye aldanmayın buna. Vermemeniz daha yararlı olacaktır onlar açısından.